Evet, bu sorumuzda arkadaşlar A noktasında bulunan bir karınca önce D noktasına, sonra D noktasından uçarak Q noktasına, Q noktasından şekilin yüzeyi üzerinden N noktasına gidiyor. Şekilin yüzeyi üzerinden gittiği için Q'dan önce L, M, R, Q yüzeyini kullanarak daha sonra da M, N, S, R yüzeyini kullanarak N noktasına gittiğini varsayalım. O zaman şu M, R, S, N'yi bu şekilde yana doğru açalım bu şekilde. O zaman bu N noktası buraya gelecektir. O zaman Q'dan N'ye gidiş bu şekilde olacaktır diyebiliriz. Bu uzunluk 20 santim. Şu yandaki uzunluk, buradaki yandaki uzunluk nedir arkadaşlar? 2 tane küp. Burası da 20 santimdir. Evet, 20 santimdir. O zaman buranın tamamı 40 santim oldu. Bunun yüksekliği, bu da küp olduğu için burası da 20 santimdir. Bunu söyleyebiliriz. Bu uzunluk 20, bu uzunluk 40 santimse şu gideceği, yani Q ile N arasında gideceği mesafe 20 kök 5 santim olacaktır. Bu bir. Evet, A'dan D'ye gidecek 9 santimlik bir yol alacak. Daha sonra da D'den Q'ya. Bakın 3 boyutlu bir şekil vardır. Şurayı birleştirecek olursak burası diktir. Evet, bu uzunluğu bulmamız lazım. Burası 9. Burası dik üçgen olarak düşündüğümüzde 9, 12, 15 üçgeni vardır. 3, 4, 5'in katları. Şurada da kırmızı uzunluğu, D ile Q arasındaki uzunluğu, şurada bir dik üçgen vardır. 15, 20, 25 üçgeni vardır. Burası 3 çarpı 5, 4 çarpı 5, 5 çarpı 5'ten 25. O zaman 9 santim bir gidecek. 25 santim gidecek. 9 artı 25 gitmiş oldu. Artı Q'dan N'ye de 20 kök 5 santim gidecektir. Yani toplamı 34 artı 20 kök 5 santimlik bir yolculuk yapacaktır. Cevabımız da B şıkkıdır.